Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Zeus mağarasındayız şu an. Kuşadası'nı geçtik biraz. Gelmişken bütün turistik yerleri geziyorum. Kısmetse de gezmeye devam edeceğim. Burası Zeus mağarasıymış. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Sinem! Sinem! <laughs> Sinem! Azıcık çekilsene be. Evet, karanlık olduğu için çok net gözükmüyor ama şimdi arka kameramla çekeceğim. Daha iyi gözükecek. Kuşadası tam levhaya denk geldi. Lan. <laughs> Filo. Louis, Louis de sallasın. Şşt, Louis. Louis. Salla. Burası o kadar güzel ki ama mağara olduğu için karanlık tabii ki. Kameramda tam net çıkmıyor. Gel seni de alayım, sonra ablam çekmedi dersin. Yani şurada sular var, görüyorsunuz. Çok net göremiyorsunuz ama kesin soğuktur yani buranın suyu. Giren haşlanıyor, kıpkırmızı çıkıyor. Evet, bu da mağaranın dışı. Girişi daha şöyle. Uf, yoruldum ya. Yukarıdan da göstereyim. Evet. Demin aşağıdan çekim yaptığım yer. Çok sıcak, çok aşırı derecede buraları daha fazla. Öf, yanıyor.
Evet arkadaşlar, gezdikçe çekeceğim. Çektikçe de paylaşacağım. Kanala da atarım. Ama en çok Instagram'da aktifim biliyorsunuz. Şimdilik hoşçakalın.
Ateş giderken sen önde otur.